Bu aşkta zor kişi ben oldum gülüm. Umudunu kırdım, özür dilerim. Her gün bir alemde eğlenip durdum, sana acı verdim, özür dilerim.
Sen Zühre'ydin, bense Tahir olmadım. Bir türlü bu aşkta zahir olmadım. Sen şiirdin, bense şair olmadım. Hislerini yordum, özür dilerim.
Layık olamadım safi duyguna, eşlik edemedim hayat kaygına. Beni düşlediğin tatlı uykuna, kabus olup durdum, özür dilerim.
Ferhat gibi dağı del dememiştin. Bana Mecnun gibi ol dememiştin. Lütfum ile yeşer, sol dememiştin. Sevdana dert ördüm, özür dilerim.
Gündüzüme güneş, geceme aydın. Gönül makamımda meğer notaydın. Hayatımda kabul olmuş duaydın. Niyazıma kördüm, özür dilerim.
Sana yandığımı çok geç anladım. Bir lokma aşında kalmadı tadım. Adın gurbet oldu, hasret soyadım. Gerçeği geç gördüm, özür dilerim.